Çocuklar, bugün görmüş olduğunuz gibi önümde bir tırtıl var ve tırtılımda beş tane renk var. Önce bu renkleri tekrar edelim. Kırmızı, pembe, sarı, mor ve mavi. Şimdi tırtılımda olan bu renklerin aynılarını bulup üzerine yerleştirmem gerekiyor ki tırtılımız evine gidebilsin. O zaman başlıyorum. Kırmızı rengimi alıyorum. Tırtılımın üzerine yerleştirdim. Sonra hangi rengim vardı? Pembe. Pembe rengimi buluyorum. Işıktan çok belli olmuyor olabilir. Biraz kırmızıya benziyor ama pembe. Pembeyi koyuyorum tırtılımın üzerine. Sonra sıradaki rengim sarı. Sarıyı alıyorum. Sonraki rengim mor. Mor rengimi de alıyorum, tırtılımın üzerine yerleştirdim. Ve son olarak da mavi rengi alıyorum. Evet çocuklar, tırtılımın bütün renklerini tamamladık. Bu sevimli tırtılımız da evine artık gidebilir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.